Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yine aldığım villayı göstereceğim. İlk şöyle havuzunu göstereyim. Nı. Güzel değil mi arkadaşlar? Bayılacaksınız. İçini göstereyim mi arkadaşlar? Göstereyim. Böyle giriyorsunuz. Aslında alttan giriyorsunuz da ben game mode'da olduğum için. Ben hemen direkt. Efa ay. Aslında daha güzel. Ha, kaç lira aldınız derseniz lira değil de yani milyar bilen. 7000 trilyon liraya aldım arkadaşlar. Ama elmas, lira değil. 7000 trilyon elması aldım işte. Tek böyle değil. Bura ne ki? Bura şey bilmiyorum. Burada köpeklerimiz var. Şurada. Daha demin yeni tasma almıştım. Onları taktım, boyadım. Burada da bilmiyorum ne var. Bir şey yapmışlar işte. Güzel dursun diye. Ama buranın ilerisinde hiçbir şey yok. Ha. Arkada ne var derseniz, arkada da ne var? <laughs> Arkada halı saha gibi bir yer var ilk. Sonra burada şey var. Arkadaşlar bura niye böyle derseniz, çünkü neden ben de bilmiyorum. Ama kusura bakmayın. Öbür tarafları gösteremiyorum diyecektim ki gösteririm. Niye gösteremeyeyim? Helikopter. Güzel yapmış adam. Hakkını vermemiz lazım. Şurada da bir tane var da gösteremiyorum. Arkadaşlar o kadar şey telefon eski ki göstermiyor. Yeni telefon alınca çok güzel şeyler yükleyeceğim. Minecraft oynayacağız, PUBG Mobile.
Çekeceğim. Ama bu kanala gidecek tabii. Burada da bir şey var ama hiç girmedim. Korktum. Yokmuş bir şey. Aslında burayı ben bir şeyler yaparım. Yok yok. Bir tane. Bir blok. Luk yeri var. Lan çık. Hı. Heh. Arkadaşlar şurayı da göstereyim. Burada hiçbir şey yok aslında da. Efa ay. Aslında arkadaşlar ben bu evi çok güzel döşeyeceğim. Ondan sonra bir daha göstereceğim. Bir de bu videonun içinde köpek tasması nasıl boyanır, köpeğe nasıl isim konulur ve nasıl at yapılır bilen bir şeyler göstereceğim işte. Hemen şurada göstereyim. Hemen ben eşyaları alayım. Şöyle et aldık. Sonra şu boyayı bırakalım. İlk bir tane bundan alıyoruz. Kemik alıyoruz. Buna gerek yoktu aslında. Sonra başka da bir tane de şuraya bir tane yapalım.
Bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra buraya bir tane sildiğinizde bakın burada büyü maliyeti 1. Şu an adını yazalım. Adı ne olsun? 06 olsun. Sonra şurada yine şundan çıkıyor. Sonra ona basıyorsunuz. Tık tık diye sesler geliyor. Sonra da bir tane köpek evcilleştiriyorsunuz. Ay. Yanlışlıkla yaptım. Lan dur gel. Hı. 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 06 gördünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adını değiştirebiliyorsunuz tabi. İstediğiniz zaman. Şimdi nasıl köpek şey yapılır? Tasması boyanır. Bir tane elinize boya alıyorsunuz. Şunun üstüne bastırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tasması turuncu oldu. Ve köpek nasıl küçük köpek istiyorsanız şunu da yapabilirsiniz. Adı da bunun 06 olsun. Sonra evcilleştirin. Sonra kalp çıkıyor arkadaşlar. Ay, büyümek istemiyor. Ha, etle yapıyorduk bunu. Gel. Kalp çıkıyor, kalp çıkıyor. Şimdi bunu da aynısını yapacağız. Sonra işte şu an ve küçük. Küçük bu küçük. Bu götçük arkadaşlar. Götçük. Götçüğün adı ne olsun? Bununki de 06 olsun. Hı. Bu arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. İşte ne yapayım? Böyle şeyler öğretmeye deneyeceğim. Arkadaşlar burada da deneme alanımız. Burayı da deneme, böyle şeyler denemek için yaptım. Yapmadım da yani. Vardı zaten.
Neyse arkadaşlar, şimdi öbür köpeklerimizin yanına gidelim. Şimdi bakın, fokus fokus, köpeklerin yanına git. Oha, ne oldu? Ananı. Oha arkadaşlar, gördünüz mü? Ben artık bir cadıyım. Öbür köpekler nerede lan? Heh. Bunların da tasmasını boyadım. Hatta bak bunun adı, dur gösterme. Dozer. Bunun adı Paşa. Bunun adı, dur hepsini göstereceğim. Aslan. Dozer. Paşa. Baba. Kara. Kral. Bunların adı da böyle. Bunlar da 06 ailesi. Lan bebeğinize ne oldu? Bebeği yok. Bebeği yoktu. Arkadaşlar herhalde şuraya girip öldü. Yok. Nerede? Burada da bir tane yavrucuk vardı. Hı. Buradaymış. Size yok. Bakmayın öyle. Bu çocuk küçük. Benim bir tane daha vardı da küçük. Küçük. Küçük işte. Ona ne oldu bilmiyor. Ne oldu lan sen biliyor musun? Ha? Bu da bilmiyor herhalde. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Evimize baktık. Köpek nasıl evcilleştirilir? Köpek nasıl ad konulur? Köpeğe nasıl ad konulur işte. Sonra köpeğe nasıl, küçük köpek nasıl yapılır? Yani arkadaşlar küçük köpek yapmak için böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü basmanıza gerek yok. Bence bu iyi. İşte seviştirip hemen küçük köpek de yapabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Evimize baktık. Köpeklerimize nasıl böyle böyle yapılır onu öğrettim size köpeklerle ilgili. Tasma nasıl boyanır bilen bilmem ne. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Çok boş yaptım. Bay bay. Başka bir videoda görüşürüz inşallah. Bay bay.